Transferde duruyoruz. Çünkü Galatasaray Kulübü'nü çok ilgilendiren, Galatasaray Kulübü'nün almaması gereken bir ceza durumu var. Bunun çözümü UEFA bize yaptığı ikazda, ihbarda hep şunu söyledi. UEFA ile yaptığımız bir anlaşma var. 2014 yılında yapmışız. Bu anlaşmada UEFA'ya biz ne kadar transfer yapacağımız konusunda rakamlar vermişiz. Yani her futbolcu için ödenecek bonservis parasının ne kadar olacağı, maaşlarının ne kadar olacağı yönünde rakamlar vermişiz. Maalesef bu rakamları aşmışız geçmiş dönemlerde. Bu rakamlar aşıldığı için UEFA bizi bugün oraya çağırıyor. İşte ben sana ceza vereceğim diyor, şey yapıyor. Şimdi bugün bu mektup bize geldikten, bu ikaz bize geldikten sonra yapacağımız hareketin UEFA ile yaptığımız 2014 anlaşmasına uygun olması lazım. Onun için de biz çok dikkatli olmamız lazım transferde. Her kulüp transfer, her başkan transfer yapmak ister ama böyle bir durumda çok iyi düşünmek lazım. Çünkü UEFA ile çok ciddi sıkıntımız var. Onun için de transfer için şu anda duruyoruz. Valla Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak şunu söylemek istiyorum. Şu ana kadar benim masama gelmiş, bana söylenmiş, bana ulatılmış, iletilmiş bu transferle ilgili herhangi bir mesaj, mektup, böyle bir şey yok.
Peki başkanım,
Sadece ortada bir sürü söylenti var. Ama reel kulübe resmen müracaat edip biz bu transferi yapmak istiyoruz diyen herhangi bir kulüp yok.
herhangi bir teklif gelirse Burak Yılmaz'ı satma gibi bir düşüncesi olur mu Galatasaray'ın?
Yani şimdi bu Galatasaray Kulübü'nün sadece isteğiyle olacak bir şey değil. Burak bizim çok önemli bir futbolcumuz. Bir de bu yönü var. Yani ben gelen sorulara bazen şaşırıyorum. Yani sanki Galatasaray Spor Kulübü Burak'tan kurtulmak istiyormuş manasında öyle bir şey yok. Burak bizim gol kralımız, Burak bizim evladımız, Burak bizim çok önemli bir futbolcumuz. Ama futbol dünyası içinde işin ticari boyutu da olduğu için elbette Burak'ın hem kariyerine faydası olacak hem futbol seviyesini daha üst düzeye çıkaracak bir teklif gelirse ben Burak'ın başkanı, Burak'ın abisi olarak ben Burak'a derim, Burak bu seni bir tık daha yukarı çıkarıyor diye gitmesini söylerim. Fakat bugün öyle bir durum yok. Ve yani endişeyle bakıyorum. Yani Burak yani Türkiye'nin bir yıldız futbolcusu, Türk milli takımının golcüsü. Dolayısıyla bizim hiç öyle bir Burak gidiyor mu gitmiyor böyle bir endişemiz yok. Burak bizim futbolcumuz ve Galatasaray'ın da efsane golcülerinden bir tanesi. Şu anda bu sadece idari bir konu değil. Galatasaray Spor kulübü, futbol en önemli branşlarından bir tanesi. Şimdi teknik değerlendirme sonucunda Galatasaray Spor Kulübü'nün satmak isteyeceği sporcular olur. Veyahut da kadrosunda muhafaza etmek için, yarışmada üst seviyelerde kalmak için gereken futbolcular. Bunları tutar. Şimdi dolayısıyla bu bir matematik işi aynı zamanda ama bunu teknik kadro tespit eder. İdari kadroda teknik kadronun verdiği rapor doğrultusunda işin finansman boyutunu, işte relasyonlarını şey yapar. Şu anda bizdeki gelişmeler tamamen buna yönelik. Burak'la ilgili soruda çok net cevap verdim. Yönetime idari manada gelmiş herhangi bir talep söz konusu değil.
Teknik kadro onay verdiği takdirde siz
Tabii gelen teklifi biz teknik kadronun önüne koyacağız. Yani bu futbolculardaki, yani spordaki rutin bir gelişme bu. Her kulüpte de olur yani.
Başkanım, finansal fair play ile alakalı bugün çok önemli açıklamalar oldu. Galatasaray Kulübü'nün bundan sonraki adımlarıyla alakalı bugün buradan ne gibi paylar çıktı veya ne gibi bir yorum?
Şimdi Galatasaray Spor Kulübü Financial Fair Play UEFA'nın bize gönderdiği mektupta iki hususta çok üzerinde duruyor. Bir, diyor ki harcamalarını 2014'te yaptığımız anlaşmaya göre uyarla bir. İkincisi, zararı 2016 yılı sonunda 10 milyon eurodan fazla zarar etmeyecek Sportif AŞ diyor. O da yetişmiyor. 2017'de de yine 10 milyon seviyesinde kalmak durumunda. Biz şu anda geçtiğimiz dönemdeki zararımız 55 milyon euro olduğunu düşünürseniz, biz öncelikle bu sene ikinci dönemde yapacağımız aksiyonlarla bir hafta içinde açıklamayı düşünüyorum. Mayıs 2016'da zararın 10 milyon euroya inmesi yönünde çok müthiş bir çalışma içinde olmamız lazım. Bu Galatasaray'ın olmazsa olmazıdır. Çünkü bu mektubun önemli direnç, mihenk noktalarından bir tanesi bu.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Peki bir şey değil.
sizi bekliyorlar.
Peki, teşekkür.
Sağ olun başkanım.
Benim kafam bulanmıyor ki.